Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Muğla yerel basın olarak Bodrum Yalıkavak'ta bulunan Bostini Sandalet işletme sahibi Mustafa Bostancı ile birlikteyiz. Mustafa Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, bizlerdeyiz.
Hoş geldiniz bu arada.
Öncelik çok çok teşekkür ederiz. Öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için. E, yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Mustafa Bostancı kimdir?
Teşekkür ederim.
Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
yirmi on iki bin dokuz yüz elli iki doğumlu, İstanbul doğumlu Mustafa Bostancı, baba mesleği olan ayakkabıcılığı ilkokulu bitirdikten sonra seçmiştir.
Hı hı.
Ve altmış beş senesinden beri de bu işi yapmaktayım. Severek yapıyorum.
Süper. Babadan geliyor yani meslek aslında.
Babadan geliyor, evet.
Siz de işin çıraklığından geliyorsunuz.
E yani, yani çekirdekten yetişme dedikleri tabiri caizse, yani biz mektepli değil alaylıyız.
Yani yıllardır... Evet. Süper. Ee, yani yıllardır bu sektörde hizmet veriyorsunuz aslında. Ee, genel olarak bu işin e, incelikleri nelerdir? Biraz sizlerden dinleyelim.
Ama şimdi e, daha buraya e, Bodrum'a yerleşmeden önce ayakkabı imalatçılığı yapardık.
Hı hı.
Sonra emekli olunca buraya geldik, yerleştik.
Hı hı.
Dedik boş durmayalım, sandalet yapalım. Bodrum sandaleti revaçta. Biz de Bodrum sandaleti yapalım dedik.
Hı hı.
Fakat Bodrum'da yapılan sandaletlerin modellerini yapmadım. Kendi babadan hatırımda kalan modelleri, yani altmışlı yıllarda, altmış beşli, yetmişli yıllarda babadan yapmış olduğu modelleri yapmaya başladım ve başarıyı da yakaladım yani.
Hı hı. Süper. Aslında bir farklılık kattınız ortaya.
E yani, yani tabii, tabii.
Kendi yorumunuzu kattınız ve bu şekilde de beğenildi. Yıllardır e, Bostini Sandaleti olarak hizmet vermektesiniz.
Evet.
E, peki bu sektör biliyorsunuz çok zor. E, bir de işin içine el sanatı girince yani bu tasarımlar nasıl çıkıyor? Bu ilhamla mı alakalı? Yani çizimleri nasıl oluyor?
Yani şimdi tabii ki ilhamla e, alakalı. Biz yani bunları e, kataloglardan, hani ayakkabı katalogları, sandalet katalogları var. Oradan yapmıyorum ben.
Hı hı.
Hafızamın e, erdiği müddetçe babamın yapmış olduğu modelleri yapmaya çalışıyorum.
Hı hı. Peki daha çok müşteri potansiyeliniz nerelerden geliyor ve hangi kesime hitap ediyor?
Ha şimdi şöyle söyleyeyim, e, geçen sene yani İnternet aracılığını Arabistan'a gladyatörlerimizden gönderdim.
Hı hı.
Amerika'ya gönderdim.
Hı hı.
E, Dubai'ye gönderdim. Tabii çok değil ama yine otuz kırk tane adet kadar gönderdim.
Hı hı.
Bu Tacikistan tarafından geldiler.
Güzel. Talep doğrultusunda yani e, her yere gönderebiliyoruz aslında kargoyla.
Onlar bir şey. Tabii tabii postayla, posta kargoyla gönderebiliyoruz yani.
Süper. Süper.
Genelde müşterimiz İstanbul, Ankara.
Hı hı.
E, buraya gelen turist, yerli turist müşterilerimize hitap ediyoruz.
Süper. Peki sizle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim bilgilerinizi ve sosyal medyalarınızı söyler misiniz?
E, Yalıkavak Bostini Sandalet olarak geçiyor.
Hı hı.
Instagram adresimiz de e, Bostini Sandalet
Hı hı. E, telefon numaranız?
e, beş yüz otuz beş beş yüz elli beş on bir kırk iki.
Hı hı. Süper. Buralardan iletişime geçebilirler.
Evet.
E, son olarak hı hı.
Instagram sayfamızdan da geçip ulaşabiliyorlar yani.
Evet, oradan da ürün detaylarınıza bakabilirler aslında.
Tabii kataloglarımıza yani
Hı hı. Ürün çeşitlerinize.
çeşitlerimize bakabilirler.
Süper. E, son olarak buradan sizi tercih eden misafirlerimize söylemek istediğiniz teşekkür mahiyetinde bir şey var mı?
Valla e, sağ olsunlar beni hiçbir zaman için hayal kırıklığına uğratmadılar.
Hı hı.
Herkesi de memnun edip gönderdim. Teşekkür ettim. Gittiler.
Süper. Burada da zaten müşteri memnuniyeti sizin için çok önemli.
Yani
Senelerdir bu işin duayeni olarak sizler Bodrum sandaletini yaşatmaktasınız.
valla ömrümüz yettiği yere kadar yaşatmaya çalışacağız.
Ee, umarım siz, evet, e, sizin de varisiniz devam edecek bu şekilde.
Varisim zaten oğlum. Yani oğlumu da şey yapıyorum. Yani o şekilde bir tane oğlum var zaten.
Süper. O şekilde e, oğlunuzdan
Ee, devam ettirmeye çalışacağız işte ufak ufak. Ee, yok, onlar İstanbul'dalar.
torununuza kadar devam eder inşallah. <laughs> Evet.
Torunlar İstanbul'da.
Süper. Ee, ben vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere. Ee, hem Muğla halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum. Umuyorum uzun yıllar boyunca isminizi ön planda hizmet verirsiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
İşimin uzmanıyım.